Telefonumu verir misin? Ege. Ver. Ver telefonumu. Ver, ver. Telefonumu verir misin lütfen? Telefonumu ver. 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 Ver telefonumu. Ver, ver, ver. Telefonumu verir misin? Ver. Verir misin telefonumu? Ver. ver. Hadi telefonumu verir misin? Ver. ver. Ver, ver eee. telefonumu. Eee. Telefonumu, ver. telefonumu ver. Telefonumu ver. Eee. Telefonumu ver. Telefonu ver diyorum. Ver, Telefonumu verir misin? Telefonumu verir misin?